Selam herkese, PİMAT 1'e hoş geldiniz. 11. sınıf doğrunun analitiği konusuna devam ediyoruz. Bana destek olmak için abone olmayı ve beğendiğiniz videolara beğen tuşuna basmayı unutmayın. Doğrunun kesim noktasının bulunması. Ax artı by artı c eşittir 0 ve dx artı ey artı f eşittir 0 şeklinde iki denklemimiz var. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi aynı zamanda bu doğruların kesim noktasının koordinatlarını verecek bize. Bakalım birlikte. Şimdi bakın, iki doğru denklemi verilmiş. Bu doğru denklemlerinin kesim noktasından geçen bir de A noktasından geçen doğrunun eğimini istiyor bizden. Öncelikle bu iki doğrunun kesim noktasının koordinatlarını bulalım. Bakın ne yapıyorum? Ben ikinci denklemi eksi 3 ile çarparak yazacağım. Birinciyi aynen yazıyorum. 2x eksi 3'e amacım y'leri yok etmek burada. X'leri de yok edebilirsiniz. Fark etmez. 3y eksi 1 eşittir 0. İkinci denklemi eksi 3 ile çarparak yazıyorum. Eksi 9x artı 3y eksi 6 eşittir 0. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Eksi 3y artı 3y gitti. 2x eksi 9x eksi 7x eksi 1 eksi 6 eksi 7 eşittir 0. Buradan 7x eşittir eksi 7 ve x eşittir eksi 1 değerini buluruz. Şimdi bulduğumuz bu eksi 1'i isterseniz birinci, isterseniz ikinci denklemde yerine koyup y'yi bulacağız. Ben ikinci denklemi tercih ediyorum. 3x eksi y artı 2 eşittir 0. Neden onu tercih ettim? Y'nin katsayısı 1 olduğu için daha çabuk bulayım diye. 3 çarpı eksi 1 eksi y artı 2 eşittir 0. Eksi 3 eksi y artı 2 eşittir 0. Dolayısıyla eksi 3 ile artı 2'yi toplarsanız eksi 1, eksi y'yi de diğer tarafa atarsanız y olur. Yani bu iki doğrunun kesim noktasına k dersek eğer koordinatları eksi 1'e eksi 1. Şimdi bizden ne istenmiş? Bu kesim noktasından geçecek. Yani K noktasından geçecek eksi 1'e eksi 1. Ve hangi noktadan geçecek? A noktasından geçecek 1'e 3. Bu iki noktadan geçen doğrunun eğimini istiyor. Neydi iki noktası bilinen doğrunun eğimi? M eşittir ordinatlar farkı bölü apsisler farkıydı. Şimdi ben buna x1, y1, buna da x2, y2 diyorum ve formülde yerine yazacağım şimdi. Eksi 1, eksi 3 bölü eksi 1, eksi 1, eksi 4 bölü eksi 2, o da ne olur? 2 olur. Yani eğimi 2 olur.
Birbirini dik kesen doğrular. Eğer iki doğrunun eğimine M1 ve M2 dersek ve bu doğrular birbirine dik ise bu doğruların eğimleri çarpımı da eksi 1'e eşittir. Şöyle diyelim, D1 doğrusu D2 doğrusuna dik ise M1 ile M2'nin çarpımı da eksi 1'e eşittir. Eğimleri çarpımı eksi 1'e eşittir. Hemen bir örnek yapalım. Bakın iki doğru denklemi verilmiş. Bu doğrular birbirine dik ise A kaçtır deniliyor. Hemen eğimlerini bulalım ve çözelim. Şimdi birinci denkleme bakıyorum. Eğim eşittir. Neye eşitleyeyim? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıydı. Yani eksi 2. M1 diyelim buna. İkinci doğrunun denklemini buluyorum. M2 diyorum ona da. Eksi x'in katsayısı 3, y'nin katsayısı eksi a, eksi eksi artıya dönecek 3 bölü a. Şimdi eğer bu iki doğru birbirine dik ise, dik olduğunu söylüyor. M1 ile M2'nin çarpımı neye eşit olacak? Eksi 1'e eşit olacak. Yerleştiriyorum. M1 yerine eksi 2 yazdım çarpı M2 yerine 3 bölü a yazdım eşittir eksi 1. Yani eksi 6 bölü a eşittir eksi 1. Dolayısıyla a eşittir buradan 6 cevabını buluruz. Şimdi bu defa da bu örneğimizde de A noktasından ve y eşittir 3x eksi 4 doğrusuna dik olan doğrunun denklemi. Yani A noktasından geçecek ve y eşittir 3x eksi 4 doğrusuna dik olacak. Şimdi hemen ne düşünüyorum gene? Eğer bu doğruya dikse, şimdi bu doğrunun eğimi M1 diyorum. Y eşittir şeklinde verildiyse, y eşittir mx artı n şeklinde ise x'in önündeki katsayı eğimi veriyordu. Dolayısıyla bunun eğimi de nedir? 3'tür. O zaman A noktasından geçen doğrunun eğimine de M2 dersek eğer, birbirine dik olduğuna göre M1 ile M2'nin çarpımı eksi 1'e eşit olacak. Şimdi M1'imiz 3, M2'mizi bilmiyoruz, bulacağız. Eksi 1 ise M2 buradan ne olur? Eksi 1 bölü 3 olur. Şimdi sorumuz şöyle oldu. A noktası eksi 2, 3 noktasından geçen ve eğimi m eşittir eksi 1 bölü 3 olan doğrunun denklemini yazacağız. Yani bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi. Neydi bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemi? Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'di. Şimdi burada yerine yazıp işlemimizi tamamlayacağız. Şimdi benim x1'im bu, y1'im bu, eğim de belli. Y eksi 3 eşittir eksi 1 bölü 3 çarpı x eksi eksi 2. Yani y eksi 3 eşittir eksi 1 bölü 3 çarpı x artı 2 olur. 3 ile çarparsak ya da içler dışlar gibi de yapabilirsiniz. 3y eksi 9 eşittir. Eksi 1 de dağıtıyorum. Eksi x eksi 2. Hepsini bir tarafa toplayalım. 3y artı x eksi 7 eşittir 0 doğrusunu elde ederiz. Birbirine paralel doğrular, birbirine paralel doğruların eğimleri birbirine eşittir. Çünkü eğim açıları yöndeş açı olduğu için eğim açılarının ölçüleri eşit. Dolayısıyla eğim demek ne demekti? Eğim açısının tanjantıydı. Eğim açısı ne demekti? O doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının yaptığı açı demekti. Şimdi hemen örnek çözelim. A noktası ve B noktası verilmiş. Deniliyor ki A ve B noktalarından geçen doğru A artı 1x artı 2y eksi 3 eşittir 0 doğrusuna paralel olduğuna göre A kaçtır deniliyor. Şimdi birkaç farklı yöntemle çözebilirsiniz. Şimdi biz de öyle yapalım. Birinci yol diyelim. Şimdi bu iki noktadan geçen doğru bu doğruya paralel. O zaman eğimleri birbirine eşit olacak. Ben şimdi hemen bunun eğiminden başlıyorum. Yani A artı 1x artı 2y eksi 3 eşittir 0. Bunun eğimine M1 diyorum. Eksi x'in katsayısı A artı 1, y'nin katsayısı 2. İsterseniz bunu şu eksi paya ya da paydaya dağıtabilirsiniz. Eksi A eksi 1 bölü 2 olarak yazdım. Şimdi diğer eğimim de A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi. M2 diyorum buna da. Yani A, B noktalarından geçen doğrunun eğimi. İki noktası bilinen doğrunun eğimi neydi? Ordinatları farkı bölü apsisleri farkıydı. Yani y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2 idi. İstediğinizde x1, y1 diyebilirsiniz. Ordinatlarını çıkarıyorum. 2 eksi 4. Apsislerini çıkarıyorum. 1 eksi eksi 1. Dolayısıyla ne oldu? Bakın 2 eksi 4 eksi 2 eksi eksi artıya dönecek artı 2 o da eşittir eksi 1 oldu. Şimdi eğer paralelse bu eğimlerin ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. M1'in M2'ye eşit olması gerekiyor. M1'imiz eksi A eksi 1 bölü 2 eşittir. M2'miz eksi 1. Tamam, içler dışlar yapıyorum. Eksi A eksi 1 eşittir eksi 2'ye. Buradan A eşittir 1 cevabını bulabiliriz. Böyle düşünebiliriz. Veya şöyle de düşünebiliriz. İkinci yol olarak. Şimdi eğimi kullandık. Doğru denklemi yazarak da bulabilirdik. Yani A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini yazarım. AB doğrusunu yazacağım yani.
İki noktası bilinen doğrunun denklemi neye eşitti? Y eksi y1 bölü y1 eksi y2 eşittir x eksi x1 bölü x1 eksi x2. Yerleştiriyorum. İstediğinizde x1 y1 diyebilirsiniz. Y eksi 2 bölü 2 eksi 4, x eksi 1 bölü 1 eksi eksi 1. Şimdi düzenleyelim. Y eksi 2 bölü eksi 2, x eksi 1 bölü 2. Şimdi şunları sadeleştirebiliriz. İkiler birbirini götürür. Tabii burada ne kalır? Eksi 1 kalır. Şimdi içler dışlar yapıyorum. Y eksi 2 eşittir eksi x artı 1 olacak. Yani y eşittir eksi x artı 3 olacak. Şimdi bu doğrunun eğimi x'in katsayısı bunun eğimine verecek. Eğim eşittir eksi 1. Tamam. Diğer doğrunun eğimini burada yazmıştık bakın. Diğer doğrunun eğimi. Neydi diğer doğrunun eğimi? Eksi a eksi 1 bölü 2 idi. Paralel olduğu için eğimler eşittir diyebilirsiniz. Ya da katsayılarını orantılayabilirdik de şöyle de düşünebilirdik. Bakın. Şurayı sileyim. Şöyle düşünelim. Şimdi hepsini bir tarafa atıyorum. Y artı x eksi 3 eşittir 0. Şimdi katsayılarını orantılıyorum. X'in katsayısı a artı 1, x'in katsayısı 1 eşittir. Y'nin katsayısı 2, y'nin katsayısı 1. Eğer iki doğru birbirine paralelse x'in katsayıları ile y'lerin katsayıları oranları birbirine eşittir. Buradan içler dışlar yaparsanız a artı 1 eşittir 2 olur. A da buradan 1 olur. Evet, iki doğrunun birbirine göre durumları. Eğer x ve y'nin katsayıları birbirine eşitse ve sabitler farklıysa doğrular paraleldir diyoruz. X'in katsayıları, y'nin katsayıları ve sabitleri eşitse doğrular çakışıktır diyoruz. X ve y'nin katsayıları birbirine eşit değilse doğrular kesişir diyoruz. Hemen. Şimdi doğruların paralel olduğunu vermiş. Paralel doğruların özelliği neydi? X ve y'nin katsayı oranları birbirine eşit ama sabitlerin oranı farklıydı. Onu yazıyorum ben de. X'in katsayısı a artı 1, x'in katsayısı 4, y'nin katsayısı 3, y'nin katsayısı eksi 6 ve sabitimiz eksi 4, sabitimiz b. Bunlar eşit olmayacak. Şimdi bunları kullanarak mesela ilk iki eşitliği kullanarak A ile ilgili bir fikir elde edebilirim. Hemen içler dışlar yapıyorum. Eksi 6A eksi 6 eşittir 12. 6A buradan eksi 18, A değeri de eksi 3 olarak bulabiliriz. Sonra ikinci ve üçüncü Eşitliği kullanarak da B hakkında bir fikir yürütebilirim. Gene içler dışlar yapıyorum. 3B eşittir 24, B pardon eşit değildir. B eşit değildir 8. Yani A için eksi 3'tür diyebiliriz. B için de 8'e eşit olamaz diye söyleyebiliriz. Noktanın bir doğruya uzaklığı çok önemli bir konu. Başka konuların içinde de kullanacağız bunu. Şimdi A noktası koordinatları x0, y0. A noktasının AX artı B artı C noktasına olan uzaklığı. Uzaklık her zaman en kısa mesafe olduğu için diklikle gösterilir. L demiş buraya. Ne yapıyorum? A noktasının koordinatlarını doğru denkleminde yerine yazıyorum. Mutlak değerini alıyorum. Çünkü uzaklık bulacağım için negatif bir sayı çıkmasın. Sonra kök içinde A kare artı B kareye bölüyorum. Şimdi hemen örnek üzerinden gösterelim. Evet. Şöyle hemen taslak bir çizim yapayım. Bir doğrumuz var. Bu doğrunun adı eksi 3x artı 4y eksi 7 eşittir 0 doğrusu. Eşittir 0 şeklinde yazın. Çünkü mutlak değerini alacağız ve işlem yapacağız. Bu doğrunun dışında bir nokta var. A noktası. Koordinatları 2'ye eksi 3. A noktasının bu doğruya olan uzaklığı en kısa mesafesi H noktası diyelim. İşte AH doğru parçasının uzunluğunu bulacağız biz. AH doğru parçasının uzunluğu eşittir. Şimdi doğru denkleminde x gördüğüm yere 2, y gördüğüm yere eksi 3 yazıp mutlak değerini alıyorum. Eksi 3 çarpı 2 artı 4 çarpı eksi 3 eksi 7 mutlak değerini aldım. Şimdi burada kök içinde x ve y'nin katsayıların karelerin toplamının karekökü. Yani orada bir Pisagor yapıyorsunuz ya. Özel üçgenleri gördüğünüzde işlem yapmadan direkt sonuç yazabilirsiniz. 3, 4, 5 üçgeni olduğunu burada görüyorsunuz. Mesela işlem yapmayabilirsiniz. Bu örnekte yapıyorum ben ama yapmaya gerek yok. Artı 4'ün karesi olarak yazdım. Şimdi düzenleyelim bakalım. Eksi 3 çarpı 2 eksi 6, 4 çarpı eksi 3 eksi 12, eksi 7, kök 25, 9, 16, 25 bulduk. Şimdi mutlak değerin için ne oldu? Eksi 18, eksi 25, eksi 25'in mutlak değeri bölü kök 25 5'tir. Eksi 25 de mutlak değer dışına 25 olarak çıkacak. 25 bölü 5'ten cevabımız 5 olur. Evet, bir noktanın bir doğruya uzaklığı ile ilgili yine güzel bir soru. Köşelerin koordinatlarını vermiş bir üçgenin. Hemen biz de taslak bir çizim yapalım.
Bir ABC üçgeni çizelim. A'nın koordinatları 2'ye 3, B'nin koordinatları eksi 2'ye 1 ve C'nin koordinatları 2'ye eksi 2. Diyor ki bu üçgenin BC kenarına ait yükseklik, hemen BC kenarına ait yükseklik nereden çizeceğim? A köşesinden BC kenarına ait yükseklik çiziyorum. Yüksekliğin uzunluğu ne kadardır? Aslında ne soruyor bize? AH doğru parçasının uzunluğunu soruyor. Tamam. O zaman ben ne düşünürüm? B ve C'den geçen doğru denklemini yazarsam eğer A noktasının bu doğruya olan uzaklığını bulmuş olurum. Yani BC doğrusunun denklemini yazıyorum. Bunu yazarken de birkaç farklı yöntem kullanabilirsiniz. B ve C noktalarından geçen doğrunun eğimini bulursunuz. Eğim ve bir nokta lazım size B ya da C noktasını bulursunuz ya da iki noktası bilinen doğrunun denklemini bulursunuz. Ben onu kullanacağım. Neydi iki noktası bilinen doğrunun denklemi? Y eksi y1 bölü y1 eksi y2 eşittir x eksi x1 bölü x1 eksi x2. Ben bunu kullanacağım. X1'im bu, y1'im bu olsun, x2'm bu, y2'm bu. Yerleştiriyorum yerine. Y eksi 1 bölü 1 eksi eksi 2 eşittir x eksi eksi 2 bölü eksi 2 eksi 2. Bir düzenleyelim. Y eksi 1 bölü 3 oldu. Burası da x artı 2 bölü eksi 4 oldu. İçler dışlar yapıyorum. Eksi 4y artı 4 eşittir 3x artı 6. Hepsini bir tarafa topluyorum. Eksi 3x, eksi 4y, eksi 2 eşittir 0. İsterseniz pozitif de alabilirsiniz. Yani eksi 1 ile çarptığınız zaman 3x artı 4y artı 2 eşittir 0. İşte bu BC doğrusunun denklemini yazdım. Şimdi artık çözebilirim. Şimdi A noktasının BC doğrusuna olan uzaklığını bulacağım. Yani AH doğru parçasının uzunluğunu ne yapacağım? A noktasının koordinatlarını BC doğrusunda yerine yazıp mutlak değerini alacağım. X gördüğüm yeri 2, Y gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 çarpı 2 artı 4 çarpı 3 artı 2 mutlak değer. Burada hemen 3, 4, 5 özel üçgen olduğunu görüyorsunuz. İşlem yapmıyorum. Biraz önceki örnekte söylemiştim. Direkt 3, 4, 5'i yazıyorum. Eşittir. Şimdi mutlak değerin içine bakalım. 6, 12, 18, 20. 20'nin mutlak değeri 20. 20 bölü 5'ten 4 cevabını buluruz. Şimdi paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Gördüğünüz gibi D1 ve D2 doğruları ve bu doğrulara ait denklemler verilmiş. Bu iki doğru arasındaki uzaklık, mesela bunu odanızdaki tavan ve yer arasındaki uzaklık olarak, yani düzlem arasındaki uzaklık gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi iki paralel doğru arasındaki uzaklığı bulurken de ne kullanacağım? Tabii ki x ve y'nin katsayıları orantılı olacak paralel olduğu için bu iki doğru. Sabitlerin farkının mutlak değerini alacağım. Uzunluk bulacağım için negatif çıkmasın. Bölü gene biraz önce yaptığım gibi x'in katsayısının karesiyle y'nin katsayısının karesini toplamın karekökü alacağım. Yani orada bir Pisagor yapacağım. Hemen bir örnek üzerinden gösterelim. Evet. İki tane doğru vermiş. Ben gene bir taslak çizim yapmak istiyorum. Siz de bunu yapın çocuklar mutlaka. Ne bulacağınızı görmeniz kolaylık sağlayacaktır size soru çözümlerinde. Şimdi birinci doğrumun denklemi 2x artı y eksi 1 eşittir 0. İkinci doğrumun denklemi 4x artı 2y artı 8 eşittir 0. Diyor ki bu doğrular arasına karşılıklı iki kenarı bu doğrular üzerinde olacak şekilde yerleştirilen karenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi öyle bir kare çizeceğiz ki karşılıklı iki kenarı bu doğruların üzerinde olacak. Yani şöyle bir şey olacak. A, B, C, D karesi. Tabii kare olduğu için bu diklikleri de göreceksiniz. Tamam. Şimdi bizden istenen karenin alanı, bir kenarını bulursak karenin alanını da bulmuş oluruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu doğrular birbirine paraleldir çünkü karenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Ama gördüğünüz gibi x ve y'nin katsayıları farklı. Ben birbirine benzeteceğim. Ne yapacağım? Mesela bu birinci doğrunun denklemini 2 ile çarparak yazacağım. 4x artı 2y eksi 2 eşittir 0. Bakın ikinci doğrunun x ve y'nin katsayılarıyla aynı oldu. Şimdi işlem yapabilirim. Şimdi birinci doğrumun sabiti, yani C1 diyeyim buna, eksi 2. İkinci doğrumun sabiti C2 diyorum, 8. İşleme geçelim. İki doğru arasındaki uzaklık aslında karenin bir kenar uzunluğunu verecek bize. Yani A dediğim bir karenin bir kenar uzunluğu. Ne yapacağım? Sabitlerin farkını alacağım. Yani neydi formülümüz? Formülümüz şuydu. C1 eksi C2 mutlak değeri bölü A kare artı B kareydi. Şimdi C1'im eksi 2 eksi C2'm 8 bölü A değerim x'in katsayısı yani 4'ün karesi artı B değerim de 2, 2'nin karesi. Burada özel üçgen olmadığı için yazdım ama özel üçgen olsaydı direkt özel üçgenden hipotenüs uzunluğunu bulacaktım. Mutlak değer içinde eksi 10 oldu. Bu da karekök içinde 16, 20, kök 20 oldu. Şimdi eksi 10'un mutlak değeri 10. Kök 20'yi de 4 çarpı 5 diye düşünürsek 2 kök 5 olur. Şimdi sadeleştirmeyi yapalım. 2 ile Onu sadeleştirelim 5. Ne oldu? 5 bölü kök 5 oldu. Şimdi tabii ki mesela bu bir test sınavıysa sonuçlarda böyle paydası irrasyonel sayı pek bulamazsınız. O yüzden eşleniğiyle çarpıyorum. Kök 5 ile genişletiyorum yani. 5 kök 5 bölü 5 oldu. 5'ler de sadeleşirse kök 5 cevabını bulurum. Yani karenin bir kenar uzunluğu kök 5. Şimdi biz neyi bulacaktık? Alanını bulacaktık. Yani alan A, B, C, D isteniyordu. Karenin alanı neye eşit? A kareye. Bir kenarı kök 5 ise kök 5'in karesi yani 5 olarak buluruz.